Nuna'nın Kayıp Patikası. Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin sıcakça parladığı, kuşların sabah neşesiyle dolu bir ormanda Nuna adında minik bir fil yaşarmış. Nuna çok meraklıymış. Kelebekleri kovalar, su birikintilerinde zıplar, çiçeklere selam verirmiş. Ama en çok da yalnız gezmeyi severmiş. Bir sabah annesine, "Ben biraz dolaşacağım anne, hemen dönerim," demiş. Annesi gülümsemiş ama uyarmayı da unutmamış. "Tamam Nuna, ama çok uzaklaşma. Ormanın yolları birbirine benzer." Nuna kulağını sallayıp "Merak etme anne, ben dikkatliyim," demiş. Sonra neşeyle ormanın içine doğru yürümüş. Bir süre sonra kelebeklerin dansını izlemiş, bir sincapın yuvasına bakmış, sonra da gökyüzünde uçan kuşlara dalmış. Ama farkında olmadan kendi patikasından uzaklaşmış. Birden durup etrafına bakmış. Her yer ağaç, her yer yaprak, kuş sesleri azalmış. Nuna'nın kalbi pıt pıt atmaya başlamış. "Acaba hangi yoldan gelmiştim?" diye fısıldamış. Korkmuş çünkü artık yolunu kaybetmiş. Tam o sırada bir daldan bir ses gelmiş. "Ne oldu Nuna? Neden üzgünsün?" Bu ses minik kuş Cikcik'e aitmiş. Nuna gözyaşlarını silip anlatmış. "Yalnız dolaşırken yolumu kaybettim. Annemi bulamıyorum." Cikcik gülümsemiş. "Üzülme Nuna, gökyüzüne bak. Güneş her sabah doğudan doğar. Evinse batıdadır. Güneşin arkasına doğru yürürsen belki yolunu bulursun." Nuna teşekkür etmiş ve güneşi izleyerek yürümeye başlamış. Yolda bilge kaplumbağaya rastlamış. Kaplumbağa ona şöyle demiş. "Yavaş git, dikkatli ol. Acele edersen yönünü yine şaşırırsın." Nuna bu sözü kalbine yazmış. Bir süre sonra tanıdık bir koku duymuş. Annesinin hazırladığı taze meyvelerin kokusu. Koşmuş, koşmuş ve sonunda evine kavuşmuş. Annesi onu görünce sevinçle sarılmış. "Canım Nuna, seni çok merak ettim."
Nuna boynunu annesinin kollarına yaslamış ve demiş ki: "Bir daha habersiz uzaklaşmam anne. Bugün dikkatli olmayı, yönümü bulmayı ve yardım istemekten çekinmemeyi öğrendim." O günden sonra Nuna ormanda gezerken hep küçük izler bırakmış. Bir taş dizisi, bir yaprak işareti ya da minicik bir şarkı. Ve artık hem cesur hem de akıllı bir fil olmuş. Masalın mesajı: Merak güzel bir şeydir ama dikkatli olmak, söz dinlemek ve yardımlaşmayı bilmek her maceranın en önemli parçasıdır.